Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Ee, size bir alışveriş videosu çekeceğim. Birkaç parça bir şey almıştık ve bunları alalı aslında bayağı oldu. Tatile falan gittik geldik. Ee, ben çekememiştim. Birazcık kırışmışlar. <laughs> Şimdi size ayrıntılı çekeyim hem göstereyim istedim. Zara, Bershka, Pull and Bear ve Stradivarius İnditex, İnditex grubu alışverişi oldu bizim için. Ee, şimdi kodlarını isterseniz açıklamalara tek tek yazarım. Umarım beni rahat görebiliyorsunuzdur. Bir kontrol edeyim geleyim. Baktım görebiliyormuşsunuz. <laughs> Kendime şöyle kırmızı bir etek aldım Zara'dan. Bunu yedi yüz doksan liraya almış olmam lazım. Çok ucuz bir etek değildi ama kesimini çok beğendim. Ve ben böyle dar eteklerde biraz zorlanıyorum. Ee, bacaklarım kalın olduğu için. Ee, ama bu tam oldu. Çok beğendim. Neden kırmızı bir etek aldım? Çünkü lazım oluyor. Hem benim çalıştığım okulda hem de Atlas'ın etkinliklerine giderken böyle yirmi üç Nisan, işte yirmi dokuz Ekim etkinliklerinde falan böyle bir kırmızı beyaz kombini yapmak istiyorum. Şöyle birazcık geri gideyim, size göstereyim. Çok beğendim. Ee, bence çok güzel oldu ve hem yazın hem kışın giyilebilecek bir kumaşı var. Daha sonra Onur kendine böyle bir şey almış. altı yüz doksan liraya almış bunu. Çok ince bir triko, yani şöyle iç gösterir. Ee, belki ben de kombinlerim diye <laughs> düşündüm açıkçası. Ee, böyle body gibi de, triko gibi de yine bu da benim çok beğendiklerimden oldu. Atlas'a birkaç parça bir şey aldım. Ee, çok ucuz değil Atlas'a aldıklarım ama bulamadım böyle tek şort. Birkaç tane şort aldım Atlas'a. Bunu beş yüz doksan liraya almışım. Atlas'ın şortları hep böyle leke oldu. Ya yemek lekesi ya boya lekesi, çıkartamıyorum. O yüzden de böyle aldım. Biraz da büyük aldım, seneye olur hani en kötü diye. Bu böyle ketenden kalın, kottan ince bir kumaştan. Ben zaten Zara'nın çocuk bölümünü beğeniyorum. Çok beğeniyorum hatta. Şöyle bir e, şey aldım bir de keten şort aldım. Bunu da yine beş yüz doksan liraya almışım. altı yedi yaş aldım. Atlas'ın boydan e, kısa geliyor ama belden olmuyor. Şöyle küçültürüyor, yani belden olmuyor derken belden büyük geliyor. Zayıf birazcık. O yüzden de şöyle küçültülebilir ama boyu da iyi olsun. Hani hepten de çocuğa kısa kalmasın diye altı yedi yaş aldım. Keten bir şort. Bunu çok beğenerek aldım. Bir gömlek beş yüz doksan liraya şöyle bir kot gömlek aldım Atlas'a. Dümdüz, çok güzel. Ben zaten böyle biraz düz seviyorum çocuklarda. Ee, hem böyle önü açıkta kombinlenir diye düşündüm. Bunu da yine Ee, Zara'dan aldım. Dediğim gibi yani çocuk ürünlerinde çok çok indirim yoktu. Vardı da kız ürünlerinde daha çok. Çeşit de zaten daha çok biliyorsunuz Zara'da. Ama böyle klasik ve her şeyle olabilecek şeyleri ben Zara'dan daha iyi biliyorum, bulabiliyorum çocukta. İşte mesela altında desen oluyor, üstünde desen oluyor. Onları ayrı ayrı kombinlemekte zorlanıyorum. Ama bunları düz olduğu için rahat kombinleyebiliyorum. Zara'dan aldıklarım bunlardı. Bir tane bunu nereden almışım? Hemen size söyleyeyim. Öf, nereden almışım kız? Kız nereden almışım? Etiketini bulamadım. Bershka'dan <laughs> almışım. Arkadaşlar ben bunu beş yüz doksan liraya aldım bu yeleği. Zaten sırf beş yüz doksan lira diye aldım. İkisi aldım bir tık böyle küçük, yani tıkı tıkına böyle. Ee, ama çift taraflı olması çok hoşuma gitti. Yani çift taraflı diye aldım. Benim e, şişme yeleklerim hep böyle daha büyük. İsterseniz böyle beyaz, kırık beyaz tarafını kullanabilirsiniz. İsterseniz de hemen göstereceğim. Siyah tarafını kullanabiliyorsunuz. Böyle hoşuma gitti. Çift renk olması. Şu şekilde. İki tarafından da cepleri var. Fermuar çok rahat kapanıyor. İnanılmaz güzeldi. Biraz değerlendirmek için aldım açıkçası bunu. Yani böyle S'si M'si olsaydı onu alırdım ama yoktu. Tek kalmıştı. O yüzden bunu da böyle almış oldum. Şimdi şunların yerini bir değiştirelim. Sonra Stradivarius'a gittim. Stradivarius'tan da şu ceketi aldım. bin yüz doksan liraya almışım bunu. Az önce etiketini gördüm. Kendi yani fişini gördüm. Etiketi kopmuş. Ben bunu zaten takip ediyordum. Ee, sezonda almamıştım. Trendyol favorilerimde de ekliydi hatta. Ee, bunu çok beğendim. Bir rengi daha vardı. Şimdi çok hatırlamıyorum ama inanılmaz sıcak. Bir videomda da sıcak deme be. Bir, bir videomda da sıcak deme. Sıcak işte, Antalya'da yaşıyorsun. Ne bekliyorsun? Sanki ben sıcak deyince soğuyor gibi. Kendi kendime sinir oluyorum. Neyse. Şimdi bu böyle cepli. Ben böyle cepli, yani üstten cepli şeyleri çok severim. Şöyle göstereyim size de. Kolları bir tık uzun gibi ama çok önemli değil bence. İdare edilir yani. Ben yeşilini beğendim. Bir rengi daha vardı. Çok hatırlamıyorum şu anda. Ee, ama görünce almak istedim. Bir tık indirimdeydi. Sezonda bir altı yüz müydü? bir yedi yüz müydü? Yani öyle aman aman da bir indirim yoktu. Ben sadece çok beğendiğim için bunu aldım. Ay, daha sonra ay düşürdüm. Pull and Bear'dan Onur'a bir tane kot pantolon aldık. Gri. beş yüz doksandı. Yani Onur'a aldıklarımız çok uygun. Bana ve Atlas'a aldıklarımız çok uygun değil. <laughs> Ama Onur'a gerçekten çok uygunu bulduk. Şöyle bir düz, dümdüz bir kot pantolon, pantolon Pull and Bear'ın yine. Gri zaten Onur biraz kullanıyor gri pantolonları. Böyle giysin diye düşündüm. Sonra bunun, yine bunun etiketi kopmuş ama Herhalde beş yüz doksan liraydı bu da. Bundan zaten biz Onur'a çok aldık. Bu Pull and Bear sanki Bershka'da hepsinde var zaten. Şöyle paçaları lastikli gabardin pantolonlar. Çok güzel. Yeşili var mıydı Onur'da hatırlamıyorum. Siyahı var, kremi var, bir tane daha siyahı var. <laughs> Hep böyle beş yüz küsür lirayı bulup aldık bunları. Ee, inanılmaz güzel. Şimdi son parçamız da bunu benim Onur'a yalvarmalarımla ve ısrarlarımla alındı Pull and Bear'dan. Ama bir şey söyleyeceğim. Yani şöyle bir mevsimlik ceket yedi yüz elli lira. Yani niye almayalım ki sonuçta? Alalım diye düşündüm. Onur'a aldık da ben yine de giyeyim size göstereyim şöyle. Tansiyonum düştü. Şu şekilde arkası şöyle. Şöyle bir kapşonu var. Ben de giyerim. Arada bence. Giyiyorum zaten ben Onur'un montlarını ara ara çöküyorum. Bamburlarına falan. Bunu da yine böyle çok beğenerek aldık. İkimiz de yeşil ceket almışız yani kendimize. Böyleydi yaptığımız alışveriş. Eğer kodlarını merak ederseniz aşağı yazın yorumlara. Ben size kodlarını gönderirim. Bulabildiklerimi. Bulurum ama yani birçoğunun etiketi duruyor. Ee, fiyatlarını zaten tek tek söyledim. Merak ettiğiniz bir şey olursa aşağıya bırakabilirsiniz. Beni de eğer takip eder e, ve bu videomu da beğenirseniz çok mutlu edersiniz. Kendinize şimdilik çok iyi bakın. Hoşça kalın.